Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yılbaşından beri falan video atmıyordum çünkü içimden gelmiyor. Şöyle daha mı iyi? Neyse biraz böyle takılalım. Geçen videomda burnumda sümük var. Ve bunu kimse söylemedi. Bu videoları paylaşmadan önce izleyen bir arkadaşımız var. Niye söylemiyorsun burnunda sümük var diye mesela. Yükledim ben onu. Silemem de uğraşamam. Neyse, insanlık hali olabilir böyle şeyler. Aslında çok doluyum arkadaşlar. Konuşacak çok şeyim var ama hevesim yok. Yani şu seçimlerden sonra hiçbir şeye hevesim yok. Çektiğim bir sürü video vardı <laughs> seçimlerden önce. Ama hiçbirini paylaşmaya yani elim yok, yani hevesim yok. Bunu da şimdi niye paylaşıyorum? Çok güzel bir tarif. Ama nasıl? Evde ne varsa onu katarak canımın istediği şeylerle. Tarifimizin adı hardal soslu tavuklu salata. Malzemelerimizi sayıyorum. Ben şunu kapatayım ya. Bir tane limonun suyu, tavuk. Şundan kullanacağız. Bu dünyadaki en güzel şey. Beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Orada da başka bir salata tarifi paylaşmıştım. O da ton balıklı bir salataydı. Hardalımız var. Göbek marul kullanacağız. Ben niye böyle poşetli alıyorum? Ben israf. Her şeyim israf. Ve zeytinyağı kullanacağız arkadaşlar. Sanırım bu kadar. Şöyle kocaman bir kase alıyorum. Bir sürü bir şeyleri kirletmeye gerek yok. Sosu yaparak başlıyorum o yüzden. Çünkü karıştırmamız gerekiyor sosu. Bazen diyorum ki hiç konuşmasam mı ya? Yani her şeyi açıklamak zorunda değilim ya. Niye her şeyi açıklıyorsam? Görüyorsunuz işte. Ah, ne yapıyorsam burada her şey. Sinirim size değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şu sıralar gerçekten gerginim. Yani üzerimde çok büyük nazarlar <laughs> var. Nazara geliyoruz ya. Bu da zeytinyağı bu arada. Kafanıza göre ya. Nasıl seviyorsanız. Hatta ben biraz daha hardal koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar nazardan muzdaribim. Bu sosla ilk olarak marulları bir güzel karıştıralım. Of, dediğim gibi arkadaşlar hiç keyfim yok ya. Şimdi biraz tavuk. Şunun hepsini katacağım direkt. Sizin keyfiniz var mı Allah aşkına yani? Bir, bir bana mı şey oldu bu? Ben e, geçen kullanmıştım zaten. Onun yarısını ayırmıştım. Şimdi onu kullanıyorum. Bir de keten tohumu ekleyeceğim bunu arkadaşlar. Yani tadı için falan eklediğimi sanmayın. Ay, keten tohumunu bulamadım. Şu an kattığım şey siyah susam. Adı neydi? Çörek otu. Birazcık da acı atalım. Biraz daha atalım. Bu da benden. Bunu karıştırıyoruz. Bu arada bu tok tutmuyor. Ben size yalan söylemeyeceğim. iki saat sonra direkt acıkacaksınız. Ama akşam öğünlerim hafif geçsin, ben aç kalmaya okeyim falan diyorsanız yiyin. Ben öyle yapıyorum çünkü. Bu beni birazcık daha tok tutsun derseniz bunun içine makarna koyabilirsiniz. Ki ben çok aç olduğum zaman öyle yapıyorum. Ben buğday unlu makarna kullanıyorum. Tamamen tercih meselesi. Ama böyle yani bu kadar. Şimdi bunu yerken birazcık birazcık dertleşelim sizinle. Buraya da ice tea koydum. Şu günlerde çok yalnızım. <laughs> Hiç kimse benimle yaşamıyor şu an. Çok yalnızım. Allah'tan yarın Yasemin gelecek. Ya nazardan benim ayaklarımın altı su topladı ya. Doğru düzgün basamıyorum ha. Eczacıya falan gösterdim ona göre bir krem önersin diye. Kızım öyle. Yani gerçekten kötü durumdalar. Bazı işlerim aksadı. Ehliyet sınavına girmem lazım. Sınava çalışmadım bile. Çalışmadığım için daha o parasını falan yatırmadığım günü belli değil ne zaman gireceğim. Çok işim var ama çok erteliyorum. Neyse tadım.
Tadını biliyorum zaten, çok güzel. Neden video atmıyorsun diye beni darlayan tek kişi babam. <laughs> Çünkü o benim videolarımı izlemeyi çok seviyor. İzlettirmeyi de çok seviyor. Bu video babama gelsin. Babam çok darlıyor çünkü beni. Ama rica ediyorum baba, bunu diğer akrabalarımıza zorla izlettirme. Arkadaşlar ne hakkında konuşalım başka? Yani her şey çok pahalanmış. Buna ya her videoda ya daha pahalı olma. Tamam, benim videolarımın süre aralıkları birazcık uzun ama hani altı ayda da bu kadar zam gelmemeli hiçbir şey. yüz lira yüz lira değil ki. iki yüz lira iki yüz lira değil. Fiyat algım şaştı ya. Millet TikTok'ta paylaşıyor. beş bin liraya okul çantası aldım. altı bin lira. Ya bunlar bana normal gelmeye başladı. Yani altı bin liranı bir çantaya vermek ve çok da lüks bir marka değil. Bana normal gelmeye başladı. Çünkü fiyat algımı yitirdim. Geçen sene mi? iki sene önce mi ne? Market alışverişi diye bir video çekmişiz, tamam mı? Orada fiyatlara bakıp şaşırıyorum, bu ne pahalılık falan diye. Şu an o fiyatlar bana bedavaymış gibi geliyor. Diyorum ki ne oluyor ya? Bence bizim ülkemize de nazar <laughs> değiyor. Kim değdiriyor? Dış güçler, C H P değdiriyor bizim devletimize, milletimize. Putin sen misin? Geçen de gittim. Tatilde dedim ki Hint kınası dövme yaptırayım. Ya hayal ettiğim şuydu. Bakın koyuyorum buraya. Ve bana yapılan bir Laz peri. Yani ala Laz yani görmeyin, boş verin. Çok keseliyorum hızlı bir şekilde çıkıp gitmesi için. Deri kalmadı artık keselemekten. Neyse arkadaşlar. Coğrafyamız çok güzel. Niye bana sümük var demedin burnunda mesela? Bir de benim güneş kremine... Ne? Tamam artık gerçekten.